Arka arkaya galibiyetler çıkıp bir anda bizi yanıltabiliyor. Geçmiş zamanlarda bunu yaşadık. Daha peşin konuşmayalım. Bir 2-3 hafta daha verelim. Ama örneğin önümüzdeki haftaki maçlara baktığımızda yine çok kritik 6 puanlık maçlar olduğunu görüyoruz. Sevgili Ceyhun, Fenerbahçe açısından ben onu söyledim. Geçen hafta liderle oynarken 80-85 dakika uzatmalarla beraber bir kişi eksik oynamasına rağmen bir kimlik değişikliği hissedildi Fenerbahçe'de.
10 kişi.
Ama biz şunu sorguladık ya, acaba dedik bu hani böyle özel bir maç, Trabzonspor maçı. Ona ait bir farklı performans mı? Ama bugün de gördük ki ciddi eksikleri var. 6 önemli eksiği var Fenerbahçe'nin. Buna rağmen belli bir oyun kurgusu içinde dinamik, istekli, arzulu,
Evet, en önemlisi o zaten.
çok koşan, mücadele eden bir takım görüntüsü sergiledi. Hani Aytemiz Alanyaspor'un da işte puanını da görüyoruz. Bu ligin kalburüstü takımlarından biri olduğu gerçeğini, bu deplasmanda nasıl puan kaybedildiğini, büyük takımların kaybettiklerini de bildiğimiz için söylüyorum bunu.
Biliyorum.
Nedir farklılaşmaya başlayan sence Fenerbahçe'de?
Öncelikle şu, İsmail Hoca geldiğinden beri çok sabit bir kadro oynatmadı. Oyun üzerinden, oyuncu üzerinden her maç farklı bir 11 çıktı. Yani çok nadir 2 oyuncu, 3 oyuncu hep kalıyordu. Bunlardan işte birisi Min-jae, birisi Crespo, bir de Zayt. Yani sürekli oynayan ama onun haricinde hem defansta hem ön tarafta çok oyuncu değişikliği yaptı.
Evet.
Yani bu şuna yaradı Fenerbahçe adına. Artık her oyuncu bir şekilde 11 oynamaya namzet olduğu için hep hazır tutmak zorunda. Ve ikinciliği kovalıyorsunuz. Başka hedefiniz kalmamış. Trabzon maçı evet farklı konsantrasyon olabilir ama orada İrfan Can'ın kırmızı kartından sonra 10 kişi kalan bir takım o bir açığı telafi edebilmek için biraz daha fazla mücadele etmek, koşmak zorunda kaldı. Bu da o skoru ortaya çıkardı mücadele. Alanya deplasmanı burada iki tane oyuncu bütün maç boyunca çok önemliydi bence. Biri Rossi. Rossi performansı bugün çok iyiydi. İkincisi Zayt. O da yani hem ofansif hem defansif anlamda çok katkı sağladı takımına. En önemlisi de oyuna sonradan giren 3 oyuncunun da skora katkı sağlaması.
Ya evet.
Hem asist hem gol anlamında hem Arda'nın hem Berisha'nın hem Pelkas'ın
Evet.
çok büyük bir kazanç. Daha da moralli olacak Fenerbahçe. Bu coşku devam ettiği sürece tabii haftaya Konya maçı da önemli Fenerbahçe adına. Senin de başta söylediğin gibi ikinciliği tekrar kovalama açısından.
İyi oldu. İsmail Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Çok değişiklik yapmasına rağmen her maçta bir şekilde istediğini aldı. 5 gollü bir deplasman galibiyeti de çok artı önemli Fenerbahçe adına.
Şüphesiz ki bir moral kaynağı da olacaktır. Bu arada Alanya'dan sevgili muhabirimiz Ahmet Selim diyor ki buradan dönemiyor. Bir rüzgarlı bir anladığım kadarıyla problem, ondan kaynaklanan bir problem. Alanya'dan kalkamıyormuş uçak. Antalya'dan kalkacakmış. Çok da hani değişen bir şey olmaz. Bir saatlik bir karayolculuğu 45 dakikalık yaparlar. Hocam 2-2 oldu. Ya kırılgan bir takım ama buradan nasıl buraya geliyor iş falan diye konuştu bizim serviste arkadaşlar bu kadar pozisyon bulduğu bir maçta bile. Fakat çok değerli bir deplasman galibiyeti ve ben dedim ki en önemlisi dinamik ve daha istekli, arzulu, mücadele gücü yüksek bir oyun ortaya koydu. Geçen hafta acaba bu haftaya özel bir performans mı diye sorguladığımız bazı şeyler, özellikle o mücadele gücü, ritmi ve dinamizmi bu haftaya da yansımıştı sanki. Siz ne dersiniz?
Ya, bir kere Fenerbahçe şunu söyleyelim. Yani İsmail Kartal eldeki kadroyla özellikle rakip Alanyaspor ne oynuyor? Bununla ilgili bir doğru oyun stratejisi belirlemiş maçtan önce. Ve de Fenerbahçe Alanyaspor'la oynuyorsanız Alanyaspor'la ilgili doğru oyun iki tane oynama oynayabilirsiniz. Bir Trabzon'la oynadığı oyunu referans alıp Trabzon gibi ön alanda basıp bir 45 dakikada 4 gol atmıştı. Ön alan baskısı yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. İkincisi ne yaparsınız? Bugün Fenerbahçe'nin oynadığı bir topu kaybettiğinde ancak ön alan baskısı yaptı. Genelde orta sahada bekledi. Çok doğru bir şekilde. Burada ne yaptı? Simetri 3 tane hat oluşturmaya çalıştı. Hem daha daralttı oyunu ve alanları bulamadı. Alanları bulamayınca o boş alanlarda pas organizasyonunu, pas ağını kuramadı Alanyaspor. Bir de Farioli bir fantezi yaptı. Sizin de gözünüzden kaçmamıştır. 4-3 oynayan klasik bir oyunu. Dikkat ediyorsan 3 stoperli, 3-1-6 gibi, 3-2-5 gibi bir oyun oynadı. Sonra hatırlarsın ikinci yarı Abezeno aldı oyundan.
Evet.
Hamleyle tekrar bir dörtlüye döndü. Ondan sonra tekrar o momentumu, o oyunu, tekrar o ritmini yakaladı.
Evet.
Fenerbahçe'de Ceyhun çok güzel söyledi. Mesela koşucu oyuncu özellikle böyle bir alanda bekliyorsan Rossi'den solda, sağda da Samuel'den beklersin. Samuel bugün gerekli performansı vermedi. O zaman ne oldu? Crespo ile Zajc'tan şiddetli koşuları öne yapabilecek oyuncu Zajc. Hem ofans desteği verdi hem de yerini dengeledi Crespo ile.
Evet.
Aynı şekilde Rossi de orada netice aldı. İki oyuncu genelde diğer oyunculara göre öne çıkan isimdi.
Fenerbahçe oyunun bölümlerini kontrol edemediğinden 2-0'dan sonra 2-0'dan sonra 2-2'ye döndü.
O ara işte senin dediğin gibi hocam o şey dörtlüye dönünce o pas trafiğini de daha rahat yapmaya başladı Alanyaspor.
Pas anı mesela üçlüde bir fantezi yapmış, üç stoperde oynayabilirsin ama oyuncuların oyun bilgisi olacak, gelecek. O Furkan Menemen'de çok top kaybı yaptı, öne çıkamadı, sayısal. Yani ne oluyor? Bir aritmatiği diyoruz, bir geometrisi var bu oyunun. Şimdi 3 tane Alanyasporlu. Önünde kalecileri çıkarsan, önünde o Fenerbahçe'de onlu bir blok var. Sende 7 oyuncu var. Yani bir de daraltılmış orta sahaya Alanyaspor'u sıkıştıran bir Fenerbahçe vardı. 2-0'dan 2-2'ye tekrar yakaladı. O bölümünü doğru kullandı. Orada daha organize olamayan ve Alanyaspor'un da çabuk oynadı. Alan bu sefer kendine yarattı. Ve Fenerbahçe'deki oradaki konumlanma, savunma konumlanması sıkıntı olduğundan iki tane de gol yedi. Tekrar oyunun bölümlerini doğru oynamaya başladı. Oyuncu hamleleri yaptı İsmail Kartal ve sonunda da 4-2'lik bir galibiyet çıktı Fenerbahçe adına. Fenerbahçe galibiyete, pardon 5-2'de aldım.
5-2 hocam.
Fenerbahçe bu farklı skoru hak etti mi? Sonuna kadar hak etti. Yani bir kere dediğim gibi Fenerbahçe bir de diyoruz ya mesela bir 5 gollü bir de ilk devre mesela 3 tane 4 tane de net pozisyon kaçırdı.
Net pozisyon var.
Bunları da söylemek gerekir. Yani zor mesela geçeceği düşünülen bir deplasmandır Alanyaspor, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani ama dediğim gibi Fenerbahçe ön alanda o senkronize olarak ön alanda pres, karşı presi zaman zaman yapabilen ve de bunun için farklı tabii bir süreç de lazım Fenerbahçe'ye. Bu o zaman ne oluyor? Alanyaspor gibi rakiplere daha çok top kullanan rakibe orta sahada daha Fenerbahçe daha konumlanmasını doğru yaptı. Daha oyunu sıkıştırdı. Yani bir akıl koyulmuş orta sahada bekleyen bir Fenerbahçe takım vardı. Hem enine hem de boyuna daralttılar. Ve de Fenerbahçe maçı kazandı. Tabii şunu da söylemek gerekir. Özellikle Arda ile ilgili.
Ya.
Senin düşüncen ne?
Biraz daha fazla zaman alması lazım diye düşünüyorum. Bir, ikincisi de bak golü ben yukarıda Erman Hoca ile seyrediyoruz. Bak ne kadar akıllı oyun yönünü değiştirdi diye golün önünde konuştuk. Hala da koşmaya devam ediyor. Bak içeri kat ediyor şimdi dedik. Oradan golü buldu. Biz bir değişiklikteki bir görüntüye takıldık ama buyurun hocam siz devam edin, onu konuşacağız sonra.
Ben en son, evet Gürcan da geldi. Hem sözü de ona bırakayım. En son Arda ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Arda'yı korumak amaçlı oynatmadığını söyledi.
O 17 yaş, özür dilerim, 17 yaş 16 gün değil, 16 gün, 16 yaş 16 gün.
İsmail
Yok yok
Arkadaş.
Kartal
17.
17 yaş 16 gün mü?
17.
He, pardon.
İsmail Kartal kimden, ne için, neden koruyor Arda'yı anlamış değilim. Arda'nın daha çok özgüven duyulmaya, desteklenmeye, daha fazla saha içinde süre alıp oynayıp gelişmeye ihtiyacı var.